Gel kızım. Badem. Gel kızım. Gel. Ne yapıyorsunuz lan? Yine mi geldiniz siz? Aslanlar. Gel. Rod'un yanına gidelim gel. Rod'daki değişiklikleri görelim. Arkadaşlar günaydın. Hayırlı günler dilerim. Oğlum paşa. Paşa. Bak senin yuvanı kapıyorlar paşa. Senin yuvanı kapıyorlar paşa. Bakın bir şey var. Helal olsun, tepkisi yok yani. Yani bu köpek anlatılanlar gibi bir köpek değilmiş. Çok asabi olduğunu, gaddar olduğunu söylediler ama değil. Buna şimdilik yeni bir kulübe getirdik. Gel. Asalete bak maşallah. Gel. Bu arada Bella'yı da anmış olalım. Bella seni çok özledik Bella. Sen ne yapıyorsun? O yemek senin değil ama. Şu eski kümesimizin haline bakar mısınız? Nereden nereye? Biraz daha geçsin de. Ondan sonra oranın icabına bakacağız. Arkadaşlar köpeklerimiz büyüyor. Gördüğünüz gibi. Bunlara bakıyoruz. Burada bunlar gibi nice sokaktan bize sığınan köpekler var. Onların da elimizden geldiği kadar yemeklerini veriyoruz. Köpek çiftliği kuracağım neredeyse buraya. Gel. Paşa gel. Gel oğlum gel. Kıskanç gel. Dur otur. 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 Hah otur. Otur hayır otur. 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 Sevilmek istiyor ya. Çok sevilmek istiyor bu köpek. Bir de şeyden laftan sözden anlıyor. Yemek koyuyorsun önüne. Bekle diyorsun bekliyor. Ye diyorsun gidiyor koşarak yiyor. Eğitimi var biraz. Dur. Dur dur dur. Güvercinlerimizin son durumu iyi. Yavrular var yine kümeste ama maalesef bu sene hep yavrular kara kışa denk geldi. Yani bir yere kadar büyüyorlar, bir yerden sonra ölüyorlar. İnşallah yazın birkaç tane yavru alırız da kendimizi tatmin ederiz. Paşa yeme. Hayır. Dur. Hayır. Ye. <laughs> Paşayı doyuramıyoruz. Badem gel kızım. Gel kızım. Bunun adı da Badem. Sen YouTube'da biraz şey oldun ya. Bu çiftleşme videoların var ya senin. Sanki biz çiftleştirmişiz gibi. Gel. Sen de gidip kaşar gibi herkese veriyorsun ya. Bizim suçumuz günahımız ne? Gel bakayım buraya. Gel kızım. Gel. Gel Badem. Bu Badem de arkadaşlar buradaydı. Buna da biz sahip çıktık burada. Çok hor görülmüş bir köpek. Yani insanlara korkarak yanaşıyor. Ama şimdi iyi. En azından bize alışık. Doğamız böyle. Dün burada bir kar yağışı vardı. Ama bugün de güneş açtı. Şurada sahilimiz var. Gördüğünüz gibi. Zamanımız burada akıp gidiyor. İstanbul'u özledik tabii ki. İstanbul'da çok güzel kaliteli dostlarım var. Onları gerçekten özledim. İnşallah şu biraz işlerimiz var. Onları halledelim. En kısa zamanda İstanbul'u ziyarete gideceğiz. 27 Mart'taydı sanırım. Yani bu ayın 27'sinde Akhisar'da güvercin güzellik yarışması var. Bizim yapacağımız yarışlardan. Oraya kupaları gönderdik hediye. Biz yarışma için almıştık ama bize nasip olmadı bu pandemiden dolayı. Biz de oraya gönderdik. Helal hoş olsun. İnşallah Allah utandırmaz. Yazın buralara bir düzen getireceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bu videoyu kısa tutuyorum. Allah'a emanet olun. Bizi destekleyen, desteklemeyen herkesi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Kanalımıza birazcık da olsa destek olursanız seviniriz.